Benim bundan üç sene önce bu şeker durumlarım ortaya çıkmaya başladığı dönemde ben Kadıköy'deki şey hastanesine gitmiştim. Diyabet hastanesine gitmiştim. Özel diyabet hastanesi Kadıköy. Orada aleti koymuşlar. O dönemde de yeni yeni başlamıştı galiba. Bu hani elinizi değdiriyorsunuz ya hani alete hastaneye gittiğiniz zaman hani sizin şeyinizi okuyor. Sosyal güvenliğiniz falan filan. Bağkurluyum tabii, o zaman da iş, işletme açmışım. Benim bu açtığım dördüncü iş yeri. Neyse açmışım yine falan. Basıyorum oraya, elimi koyuyorum. Lan elimi bir türlü tanımıyor. Bir daha bas diyorlar. Tanımıyor. Allah'ım yarabbim. Kadın geldi oradan tutuyor parmaklarımı. Şöyle yapıyor. Şunu şöyle yapıyor. Bunu böyle yapıyor. Şunu şöyle yapıyor. Şimdi basar mısınız diyor. Olmuyor. Eliniz mi terli diyor. Şunu siler misiniz diyor. Allah Allah olmuyor. Allah Allah. Neyse kardeşim. Normalde mesela Bağkurlu olduğun için ne oluyor? Diyelim iki bin liralık bir sağlık şeyi, ilaçların, milaçların, bilmem neyin, işte bir röntgenin, cartın curtun, kaba maba işiyorsun bilmem ne, bakıyorlar oradan şekerine falan. Bunlar iki bin lira tutarken Bağkur'un olduğu zaman hiç tutmuyor ya da en fazla iki yüz lira tutuyor falan, öyle rakamlar. Allah Allah diyorum ya lan, herkes basıyor takır takır, yanımda geliyorlar falan, nedir bu diye. Bağkur bildiri yapmış zamanında S G K. S M S göndermişler herkese, benim haberim yok. Ben de S M S'i reklam falan zannetmişim herhalde, bilmiyorum. Sallamışım. Meğerse gelin bize biyometrik el şeyi yapacağız size efendim. E, biyometrik el aleti için tanımlama yapmamız gerekiyor size. Allah'ım ya Rabbim ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Gittim S G K'ya, elimi o alete tutturdular. Göztepe S G K'ya. Al dedim, el tut. Ee, öyle öyle işte hallettik yani. Hani sistemde yani sürekli şey de yapman gerekiyor, takip etmen gerekiyor. Neyin ne olduğu belli değil. Bir açıklamalar, açıklamalar az. Yani devlet devlet vatandaşını bilgilendirmiyor. Devlet maalesef ki vatandaşına gerekli bilgiyi vermiyor. beş sene sonra sokacağı vergiyi söylemiyor. Bekliyor. K D V'siyle beraber sokmak için bekliyor. Bu kadar iletişim çağındayız. İnsanlara telefon açmıyor. S M S atmıyor. Radyodan bildirmiyor. Televizyondan bildirmiyor. Bu haber kaynaklarına vermiyor. Resmi gazeteden bildiriyor. Resmi gazeteyi de kim okuyor? İnternetten bildirmiyor. Bilmem neden bildirmiyor. Şimdi biz de vatandaşlar olarak bilmiyoruz. Bir gidiyoruz kardeşim. Aa bu böyle mi olmuş? Aa bu şöyle mi olmuş? Aa bu böyle mi olmuş? Yani yani komedi ya. Komedi yani. Ben bunu şeyde yaşamıştım mesela. Askere askere gittiğim zaman yaşamıştım. Askere gittiğimde iki bin dokuz yılında yirmi yedi yaşındayken gittim e, Sütlüce Askerlik Şubesi'ne. Beyoğlu'nda doğdum ben İstanbul'da. Sütlüce Askerlik Şubesi var. E, Haliç'in orada köprü var bir tane, bilirsiniz. Onun altında. Sıra bekliyoruz orada falan. Neyse girdik içeriye. Babam da benimle geldi. Adam adamın karşısına geçtik. Evet dedim, ben askere gelmek istiyorum. Askerlik yapmak istiyorum. Adam baktı baktı bana. Sen dedi bakayasın dedi ya. Bakaya mı dedi. O da ne demek? Sen dedi kaçaksın dedi. Asker kaçaksın dedi. Ne diyorsun abi dedim ya. Ne asker kaçağı? Her sene, her sene iki bin dokuza kadar Nisan ayında başvurulan askerlik Şubat ayına alınmış. Pardon, Haziran ayında baş, başvurulan askerlik Nisan ayına alınmış. Ben de Haziran ayında gidince Nisan ayını kaçırmışım ve doğal olarak Türkiye T S K'nın gözünde Kaçak asker olarak şey yap, yap, yapılmışım. Peki o zaman beni gelip niye almadılar? Yani niye Delta Force camımdan dalıp gel lan buraya askere gidiyoruz demedi? Bordo bereliler falan niye böyle gelmediler? Neyse gittim yaptım askerliğimi. Tabii o gün adama biraz yüklendik babamla beraber. Sen dedik yırt onu, yırt yırt. Yok öyle ne asker bilmem ne falan filan. Adam onu aldı. Tamam dedi, yırtıyorum dedi, bilmem ne dedi. Lan ben askere gittim. beş ay askerlik yaptım. Geldim. O kadar uğraşmışım. Rambo gibi askerlik yapmışım Adana'da. Bir geliyorum askerden. Burada annemle babam uçak havaalanından alıyorlar beni Sabiha Gökçen'den. Gidiyoruz eve. Akşam güzel yemeğimi yiyorum. Sıcacık yatağımdayım falan, böyle acayip başka bir dünya artık falan. Neyse büyük bir mutluluk. Sabahleyin güzel bir kahvaltı falan. Lan bir baktık o günün öğleni, o sabah yediğimiz o kahvaltıdan iki üç saat sonra saat bir gibi şey geldi. Telefon geldi Sütlüce Askerlik Şubesi'nden. İşte mahkemeye çıkacaksın. Ne mahkemesi dedik ya. İşte asker kaç. Ulan an, herif yırtmış bizim, yırttı bizim gözümün önünde. Arkamızdan tekrar imzalamış onu falan. Yok takıldı herif bana. Yani devlet söylemiyor kardeşim insanlara, tamam mı? Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Ben çıktım orada hakimenin karşısına, kadının karşısına. Kadın bakıyor şimdi bana, tamam mı? Ondan sonra ya diyor niye böyle oldu diyor. Vallahi dedim işte anlatıyorum böyle. Bir de daktiloyla orada yazan bir kız var böyle önünde mahkeme salonunda. Kapıda da asker bekliyor. Sütlüce Askerlik Şubesi'nin hemen yanındaki ee, şey bu. Adını söyle, mahkeme, askeri mahkeme bir de. Bir de askeri mahkeme yani. Hani bir girdin mi çıkacağım belli değil ne zaman. Neyse geçtim karşısına, işte diyorum böyle böyle. Vallahi falan bilmiyordum etmiyordum. Kadın baktı bana. Sen dedi bir dışarı çık oğlum dedi. Dışarı çıktım. Bir dakika sonra kapı çaldı içeriden. Asker bana gel gel dedi. Geldim içeri girdim. Bakıyorum tekrar böyle. Sana dedi ee, dört ay hapis cezası veriyorum dedi. Ben aynen böyle oldum bak. Şöyle oldum bak. Yani ağzım ve gözlerim istem dışı açılmaya başladı, başladığı an oldu ve hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Yani istem dışı açıldı. Yani hiçbir şekilde beynimle kontrol etmedim o an. Yani olayın şokuyla böyle ağzım böyle gel, kendi kendine, gözüm de kendi kendine kapatamıyorum yani böyle diye böyle bir duruşu. Böyle bakıyorum, tamam mı? Nasıl yani lan diye, bu gerçek mi? Ulan askerlik yapmışım, daha yeni gelmişim, yirmi dört saat olmuş. Neyse ondan sonra kadın herhalde ben baktı biraz sendeledim falan, tansiyonum mu çıktı, bayılacağım mı ne bilmem ne. Sen dedi evladım bir dakika çık dedi. Çıktım. Yürüyüş de böyle. <laughs> Artık böyle şeyden, işin heyecanıyla, korkudan falan böyle yürüyorum. Ulan anneme babana nasıl anlatacağım, ne yapacağım, belki beni şimdi hemen götürecekler hapishaneye falan filan. Criminal sasi aynen. E-Devlet'te de şeyim vardı yani. Adını söyle yazıyor orada suçlu falan böyle bir şey yazıyor orada öyle. Ne suçlusu lan, herkes gibi askere gittik. Neyse işte ne bileyim iki ay geç olduğunu ben nereden bileyim, kimse söylemedi. Neyse oğlum.
Ondan sonra işte iki dakika sonra falan yine çağırdı kadın. Önündeki kız da daktiloda böyle yazıyor yine falan, neyse. Çağırdı. Sağlam tükürdüm ha. Ondan sonra işte şey, ben dedi senin dedi şeyini dedi düşürüyorum dedi. Nasıl yani dedim. Seç dedi. Ya dedi iki ay dedi hapis yatacaksın dedi. Ya da dedi iki bin lira para ödeyeceksin dedi. Allah Allah. Tamam dedim, iki bin lira ödeyeyim. Ama dedi ne? Şey dedi. Bunu dedi her ay geleceğim dedi buraya dedi. Ha, yirmi kere geleceğim dedi. Her ay dedi yüz T L bana getireceksin dedi. Ya Rabbim sen bana sabır ver. Allah'ım. Allah'ım bu gerçek mi ya? Niye iki bin lirayı ödeyemiyorum hemen ya? Niye her gün gel, her ay gelmek zorundayım? Her, her yirmi dokuz günde bir Kadıköy Çifte Havuzlar'daki evimden Kadıköy vapuruna binerek oradan da Haliç'e giderek Sütlüce Askerlik Şubesi'nin orada böyle yirmi kişi sırayı bekleyerek böyle yarım saat alın yüz T L. Geri dönüyorum tekrar. yirmi dokuz gün sonra bir daha. on sekizinci, on dokuzuncu alın yüz T L. yirmi ikinci yüz T L falan derken yirminci neyse. Sonunda bitti. Yani kardeşim Allah düşürmesin yani. Allah düşürmesin diyeyim yani. Ya gerçekten yani devletin eline düştünüz mü? Ee, bir kere eğer yani oğlum e, şey yapmadın mı, kafayı çalıştırmadın mı? Her şeyi şöyle bir kollamadın mı? Bak kuralları, kanunları sürekli bakacaksınız. Aynı şey gibi düşünün bunu. Twitch'te, Twitch hani mesela birini banladığı zaman kimseye mail atmıyor ya artık, hani öyle bir muhabbeti var Twitch'in, bilirsiniz belki. doktor Disrespect'i banladılar Twitch'ten. otuz bin abonesi vardı adamın. Ee, bundan bir buçuk ay önce e, adama hiçbir şey söylememişler. Tıpkı beni bundan dört buçuk ay önce bir anda burada kanalımın giderek bana da kimsenin mail atmayışı, hiç sebep söylemeyişi böyle biz böyle ben bir haftadır da yayında yokum. Yayın yok yani. Düşün yedi gündür yayın yok. Ve bir anda biz Discord'da muhabbet ederken Discord'dakiler söylüyor. Kanalın gitmiş diye. Ne oluyor ya? Niye gidiyor kanal? Siyah ekran bir baktık şey zaman makinesi muhabbeti. İşte durumlar bunlar.